Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Corel sayfamıza basit bir logo çalışması yapalım. Önce bir konu belirlememiz lazım. Konumuz bir eğitim kurumunun logo tasarımı olsun. Şöyle Türkiye'yi de aşmış iyi bir eğitim kurumu var. O kuruma bir logo tasarımı yapacağız. Bununla ilgili bir çalışma yapmaya çalışalım. Dikkatle takip edin. Mümkün olduğunca yavaş anlatmaya çalışıyorum. Logonun boyutlarını şöyle bir kafamıza göre ayarlayalım. Buna 120 olsun çapı. P'ye basalım. Hemen merkeze atalım. Airline'dan 1,4'ü seçelim. Şöyle biraz büyütelim. Sonra içine bir daire yapalım. Daha önce anlattığım derste <clears throat> bunu iki türlü yapabiliriz. Kopyala, yapıştır. Hemen 90 yapalım. Biraz daha küçük olabilir aslında. 95 yapalım. Yani mesafe ara küçük olsun. Evet, böyle olabilir. Şimdi şu içteki daireyi ikiye bölmek istiyorum. Kafamdaki tasarımı yapmak için. Siz en son ortaya çıktığında kafamda neyi tasarladığımı belki daha iyi anlayacaksınız. Şunu bir kopyalayayım. Yapıştırayım. Ama önce şu ortaya bir referans çizgisi alayım. Sonra üsttekini sola doğru çekeyim. Tam çizginin üzerine şöyle gelsin. Şu tarafı da kopyala yapıştır. Yana doğru çekeyim. Evet. Şimdi ortadaki daireyi şöyle bir dünya kabul edeyim. Dünyayı iki bölgeye ayırayım.
Bunu yaparken çizgiyle yapacağım. Sonra onu düzelteceğim. Şuradan başlıyorum. Evet, Pick Tool'a basalım. Kalınlaştıralım. Şimdi de rengini sağ tıklıyorum. Çizdiğimin rengini değiştiriyorum gözükmesi için. Sonra şuradan düzeltmeye çalışıyorum. Sildim. Evet, şurayı düzeltelim. Tekrar geri alayım. Şunu da sileyim. Evet. Evet, böyle daha iyi. Tamam. Bunun da diğer gibi bir 411 yapayım. Şu kaçtı? Aynı. Evet. Şimdi şunları sileyim. Bunları sırf çizebilmek için yapmıştım. Evet. Böyle dünyayı ikiye böldüm. Ya bu olmadı. Başka bir şey yapacağım. Sevmedim bunu. Sildim. Evet. Aklınıza yatmayan bir şey olursa hemen yenisini denemek durumundayız. Başka bir şey aklıma geldi. Onu düşünüyorum. Bir daire çizeyim. Daireyi şuraya koyayım. Tam şununla bunu çakıştırdım. Bir tane de şuraya koyayım. Sağ tıklayarak yapıştırdık. Yani bu daha iyi. Şimdi bunu şöyle bir çizgi atmaya çalışacağım. Hemen başlıyorum. Sonra onu düzelteceğim.
Yani bu daireler ne işime yarıyor? Bunlardan yardım alarak düzgün çiziyorum. Evet. Şimdi hemen düzeltelim. Parça parça da düzeltebiliriz. Şöyle düzeltirsek. Evet. Şuraya bir nokta koyayım. Aşağı yukarı. Tamam. Burası düzeldi. Şurayı düzeltmeye çalışalım. Evet. Şuraya bir nokta koyalım. Tabii bu tür çalışmalar çok titiz çalışılması lazım. Ben biraz hızlı yapmaya çalışacağım. Evet, şimdi şu referansları kaldırayım. Evet. Şunu 1400 yapayım. Evet. Aşağı yukarı. Tamam. Şurada tabii ufak tefek durumlar var. Onları düzeltmek lazım. O da tam içine oturması lazım. Evet. Burada var mı? Yok. Burası gayet güzel olmuş. Tamam. Şimdi eğer şu parçayla şu parçaya renk vermek istiyorsam bunları ayrı ayrı çizmem lazım. Ve üşenmeden tabii ki bunu yapabilirim. Hemen Pick tool'a bastım. Şuradan Bezier tool'u aldım. Şöyle çizeceğim. Şuradan başlayayım. Şuradan. Şöyle gideyim. Çizgi kalın çizginin içinde kalması lazım. Kenarlardan taşmaması lazım. O yüzden dikkatli bir şekilde fazla uzun tık yapmadan buraya geldik.
Başladığım noktaya doğru gitmem lazım ki içini boyayabileyim. Daha önceki derslerde bunu anlatmıştım sanıyorum. Evet, bitirdim. Pick tool'a bastım. Yaptığım çalışmayı kaydetmem gerekiyor. Eğer kaydetmezsem Corel kilitlenirse yeniden açtığımda en son kaldığım yerden başlayacağı için buna dikkat etmek gerekir. Hemen şöyle bir şey yazalım. Masa üstüne kaydedelim. Evet. Şimdi bu çizdiğim yere boyayalım. Şurayı bir açalım. Şöyle maviye boyadım. Şimdi burada çizdiğim şey yazının üstünde gözüküyor. Şöyle bakıyorum, taşan yer var mı? Şurası sanki biraz şey olabilir. Şöyle biraz içeri doğru aldım onu. Başka taşan bir yer gözükmüyor. Evet. Şimdi çizgi üste gelmesi lazım. O yüzden bu yaptığımı ne yapıyorum? Shift Page down. Arkaya attım. Evet. Şimdi şurayı da boyayabilmek için aslında buna gerek yok. Şunu boyadığım zaman arkaya attığımda ayrı ayrı renk vermiş olduğum bir tane deneyim. Sarı yaptım. Shift Page down yaptım. Evet. Yani böyle de olabilir. Ama şu çerçeveden en üstte bir tane atmam lazım ki şurayı kapatsın. Çok kolay. Kopyala, yapıştır. İçini boşalt. Evet. Şimdi lisemizin adı Kaneş Ticaret demiştik. Anadolu Lisesi. Ama biraz daha buna böyle şey ekleyelim. Kaneş Global Ticaret Anadolu Lisesi olsun. Şu üst kısımda Kaneş Global Ticaret diyelim. Şu alt kısmı da Anadolu Lisesi diyelim. Hemen yazalım. Büyük harfle Kaneş Global Ticaret. Altına da Anadolu Lisesi ayrı bir yerde yazacağım için buna ayrı bir imleç koymam lazım. Evet. Evet. Şimdi burada şunun tabii ne tür bir karakterle yazacağımızı belirlememiz lazım. İyi ki yazılacağı için bunu Arial'le yapmamız biraz mantıklı gibi geliyor bana. Arial yaptık. Kalın yapalım. Bunu da aynı. Evet. Bir kaydedelim. Problem çıkmasın sonra. Şimdi bunu üst kısma atmamız lazım. Ne yapıyorduk? Bunu seçiyorduk. Shift'e basıyorduk. Büyük daireyi seçtik birlikte. Text'ten Fit Text to Path. Sonra şurada distance'dan aşağı doğru indiriyorum. Şöyle tam ortaya geldiği zaman evet, böyle güzel oldu. İstersek rengini değiştirebiliriz. Bunları sonra yaparız. Şu da iç bükey olarak aşağıya gelecek. Yalnız burada bilmemiz gereken bir şey var. Dış bükeyde yazıların arası hafif biraz açılacağından problem yok. Ama iç bükeye döndüğümüz zaman sıkışacağı için harfler, bunun arasını açmamız lazım harfleri. Daha önce format text'ten yaptığımız işlemi burada yapmamız lazım. Seçtik. Ctrl T eğer hatırlıyorsanız, ama buradan girelim. Text, format text. Evet, biraz yavaş açılıyor. Yoruldu Corel. Karakterden buraya bir aralık verecektik. 40 kadar verelim. Veya 42 diyelim, fark etmez. Tamam. Şimdi bunu şu alta atacağız. Seçtik. Daireyi seçtik. Bayağı yavaşladı. Text'ten Fit Text to Path. Ne yapıyorduk? Bunu çeviriyorduk.
Çevirdikten sonra en son place on other side, karşı tarafa atıyorduk. Şimdi yukarıya doğru araya, tam araya getirdik. Evet. Şimdi bir kaydedelim. Üzerine kaydettik. Şimdi bunu yaptık da genellikle bütün logolarda o kurumu temsil eden kısa harfler olur. Yani baktığımız zaman bizim de sanki Kaneş Global gibi, bu arada global iyi oldu. Dünyaya açılmış olduk. Şimdi bu yüzden iki baş harf KG'yi kullanabiliriz. Neden böyle bir şey düşündüğümü de tabii yaparken insanın aklına geliyor. Dünyayı ikiye böldük. Şurasını doğu diyelim, şurasını batı. Bizim okulumuzda hem doğuya hem batıya yönelik bir okul niteliğinde olsun. Şimdi baş harfleri bir yazalım. K büyük harfle K, G. Önemli olan bu baş harflerin hangi karakterde olacağını. Buraya tabi büyüteceğiz bunları. Buraya yakışacak bir karakter bulmamız lazım. O yüzden şunu böyle şu kenara alayım. Şurayı açayım. Aşağı doğru bakayım. Yön tuşuyla aşağı doğru gidiyorum. Hangisi? Bu olmaz. Yok. Şu olabilirdi ama şu güzel geldi bana. Evet. Neredeydi? Şu. Hoşuma gitti. KG. Şimdi arkadaşlar dikkatli izleyin. Bu harfleri birbirinden ayırmamız lazım. Böyle direkt buraya koymayacağız. Birini şuraya, birini şöyle şuraya koymayı düşünüyorum.
Evet. Ayırabilmek için de seçtik. Arrange'dan Break Artistic Text Apart. Yani katmanları bölmemiz lazım. Böldük. Bakalım ayrıldılar mı? Ayrıldılar. Güzel. Şimdi buna bir büyüklük vermemiz lazım. Tabi buna hangi büyüklüğü vermişsek diğerine de onu vereceğiz. Şuraya bir koyalım. Burada 91 gözüküyor puntosu. Biraz daha büyük yapalım. 100 yapalım mesela. Evet. 100 yaptık. O zaman bunu da 100 yapmamız lazım. Direkt buraya tık tık 100. Bu arada fontu Broadway'miş. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Ya burada bana bir problem, sanki rahatsız eden bir şey var. Hani biz dedik ya, bir taraf doğuya yönelik olsun, diğer taraf batıya, ama ikisi de bunların doğuya doğru bakıyor. O zaman acaba şunu ters yapsak nasıl olur? Bunu ters yapabilmemiz için şuraya bir koyalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Şuradan bir daireyi şuraya alıp yapıştıralım. Çünkü harfi tek başına seçtiğiniz zaman burada mirror buton çıkmıyor. Bunu ben şöyle yapacağım. Benim kolayıma gidiyor. Şöyle ikisini birlikte seçtim. Şimdi çıktı. Döndürdüm diğer tarafa. Şimdi şunu grubunu bozdum. Şunu siliyorum. Şunu alıyorum. Şöyle koyuyorum. Güzel oldu. Şimdi ama birbirine çok bağımsız duruyorlar. Şurası da sanki Atlas Okyanusu gibi geliyor bana. Şurası Avrasya, şurası Amerika kıtası gibi. Ortada Atlas Okyanusu. Arada da bir köprü yapsak nasıl olur acaba? O zaman şuradan çizgi alalım. Çizgiye de şu çizginin kalınlığını verelim ki farklı olmasın birbirinden. Evet, bunu büyütebiliriz, küçültebiliriz. Şöyle. Evet. Tamam. Şunu buraya aldım. Şunu şuraya aldım. Öyle yapalım ki tam şöyle hizada olsun.
Estetik ayrıntılarda gizlidir. Bunu unutmamamız lazım. Şimdi bunu buraya nasıl getireceğim? Biraz daha büyüteyim. Çünkü ne kadar büyütürseniz evet. Evet. Tamamdır. Şunu alalım. Bakalım buraya bir problem var mı? Var gibi gözüküyor. İyi, böyle fena değil. Tamam. Şunu birlikte seçtiğim grup yaptım. Ve istediğim gibi. Bunu şimdi bunun tam merkezine atayım ki biraz kurallı olsun. B harfine bastım. Böyle oldu. Aslında neyse, diğer bazı kısımları yaparız da bizimkisi şimdilik hızlı yaptığımız için biraz şöyle aşağıya aldım. Şöyle fena gözükmüyor. Evet. Şimdi bizim liseye baktığımız zaman bir logo kurumsal kimliği ifade ediyor. Mavi taraf Avrasya, sarı Amerika kıtası. Arada bir köprü gibi duruyor çizdiğimiz şey. Şu sarının rengini değiştirsek nasıl olur? Ama tabii burada üsttekini seçecektir. Ortaya bastığım için hemen sağa aldım. Alttaki daireyi seçiyorum. Seçebildim mi? Seçtim galiba. Bir bakalım. Böyle hafif turkuaz bir şey olsun. Şöyle. Arkaya atalım. Neyi seçtik? He. Bu üsttekiydi. Tamam. İçini boşaltalım. Bu orada dursun. Şunu seçmemiz gerekiyor.
Yani P'ye basarsak zaten tam ortaya gider. Şimdi maviye basıyorum. Evet, daha iyi oldu. Biraz daha açık olabilir mi? Şimdi daha iyi oldu. Şimdi şunu seçip niye bunu yaptık? Şuraları kapatsın diye. Hile yapıyoruz yani. P harfine bastık. Shift Page Up dedik. Page down değil. Page up. Evet. Logomuz ortaya çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi kendi kafamıza göre arkadaşlar şu arayı da boyayabiliriz. Şunları boyayabiliriz. Şunları boyayabiliriz. Bu çalışmayı artık bundan sonrasını sizin güzel değerlendirmelerinize bırakıyorum. Böyle bir şey çizdiğiniz zaman tabii ki üzerine birçok etüt yaptığınızda sonuç daha iyi olacaktır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.